Sur ilçesinde 9 günlük yasak kalktı ancak halkta büyük bir tedirginlik var. Zira vatandaşlar tekrar yasak ve çatışmalar olacağı beklentisi hakim. Ancak resmi bir açıklama yok. Ancak vatandaşlar bu yönde büyük korku, endişe içerisinde ve bu nedenle sabahın erken saatlerinde itibaren binlerce kişi evlerine girip eşyaları geri kalan eşyalarını alıp dönmemek üzere evlerini terk etti. Peki bu vatandaşların çoğu, Sur ilçesinde ayrılan vatandaşların çoğu 90'lı yıllarda yine köylerden göç edip buraya gelmiş idi ve şimdi ise Sur ilçesinden ayrılıp bağlar, huzur evleri gibi noktalara, bölgelere taşınmak zorunda kalıyor. Evet, şu an kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan da gösteriyor. Taşınan insanlar var. Araçlar girmediği için ara sokaklara vatandaşlar el arabalarıyla kalan eşyalarını alıp gitmek zorunda kalıyorlar. Sabahın erken saatlerinde itibaren Sur ilçesindeydik. Büyük bir tahribat söz konusu. Çok sayıda ev, iş yeri, onlarca tarihi mekan yine tahrip olmuş durumda. Başta yanan Kurşunlu Tarihi Kurşunlu Camisi olmak üzere birçok noktada hasar büyük. Kentin altyapısı da çökmüş durumda. Elektrik ve su verilemiyor. Kanalizasyon ise kullanılamaz halde. Sur'da giriş çıkışlar kimlik kontrolleri ve öz aramasıyla yapıyor. Polis ilçeye girenlerin tamamını kontrol edip giriş ve çıkışlarına izin veriliyor. Sabahın erken saatleri itibaren kameraman arkadaşımız Mehmet Kayahan'la birlikteydik. Hendek ve barikattan olduğu bölgeye gittik ve yanan tarihi Kurşunlu Camisi'ne gittik ve o dehşet manzaralarla karşılaştık. İşte yaşanan Kurşunlu Camisi'nde yangın sonrası yaşanan dehşet şimdi haberimizde.
Tarihi Kurşunlu Cami küle dönmüş. Duvarları sayısız kurşun delikleriyle, avlusu boş kovanlarla dolu. Altı Mahallesi ve Gazi Caddesi'nde 9 gün süren sokağa çıkma yasağının kaldırıldığı Diyarbakır'ın Sur ilçesi şimdi bu halde. Yasağın kalkmasıyla Sur halkının büyük bölümü evlerini terk etmeye başladı.
Nereye gideceksiniz?
Bilmiyoruz, nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Yasak da kalktı. Niçin evinizi terk ediyorsunuz?
Korkuyoruz, ne olacağı belli değil yani. Ne olacağı belli değil.
Barış güvercinleri mi?
Barış. Barış'ın sembolü.
Güvercinler de mahsur mu kalmıştı?
Mahsur kalmıştı. Tabii birkaç tanesi öldü. Birkaç tanesi öldü orada. Ondan sonra bunlar tek kaldı işte.
Barış yapsın. Halk perişan oldu burada yani. Herkes evini barkını terk etti. Varını yokunu burada bırakıp gidiyor yani.
Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi, Sur'daki tarihi yapıların çatışmalarda zarar görmesine tepki göstermiş, basın açıklaması yaptığı dört ayaklı minarenin yanı başında başından vurularak öldürülmüştü. Olayın ardından Sur'da iki kez sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Barikat kuran, hendek kazan teröristlerle yaşanan çatışmalar sonrası ilçe harabeye döndü.
9 gün süren operasyonlarda 2 polis şehit oldu, 13 polis yaralandı. 10 teröristin öldürüldüğü ifade ediliyor. Çatışmalar nedeniyle iş yerlerini açamayan esnaf mağdur.
Biz geldik, iş yerimizi açtık. İş yerim açılmış, kepenkler kırılmış, dışarıda ve içeride olmakla birlikte kamera ünitesi, alarm vesaire gıda malzemesi falan içeriden çıkarılmış. Bu terörden dolayı mağduruz.
Eti döneri taksa yarım saat sonra tekrar oraya çıkabilir. Şu an baksan nereden baksan Melik Ahmet Sur içinde 500 tane esnaf 9 gündür araba açmıyor.
Terör olaylarından etkilenen sadece siviller değil. Diyarbakır'ın 4 merkez ilçesinden biri olan Sur'da tarihi dokuda büyük zarar gördü. Farklı medeniyetlere ev sahipliği yapan UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki Sur'da çatışmalar sırasında Kurşunlu Camii'de yandı.
Yanan Kurşunlu Camisi birkaç gün önce tahrik kokuyordu ancak yangın sonrası şimdi duman ve iz kokusu geliyor.
Terör saldırıları nedeniyle yaklaşık 7 saat müdahale edilemeyen cami tavanına kadar kül oldu.
Onlarca roket atar ve kurşun izleri caminin bazalt taşlarına isabet etti ve tarihi taşların tamamı tahrip olmuş durumda. Yine pencerelerin tümü yanmış. Caminin orijinal ahşap kapıları ise tamamen kül olmuş durumda.
Sur'da sokağa çıkma yasağı kaldırıldı. Ancak ilçeye giriş ve çıkışlar polis kontrolünde sağlanıyor.